Örümcek Abi kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün en sevilen serilerimizden maksimum hız yarışmasındayız. Çok seviliyor ve heyecanlı bir seri olduğundan bayağı da bir sizler tarafından seviliyor. Bugün maksimum hız yarışmasında iyi bir arabalarımız var. Hem de bugün şöyle yavaştan bir göstereyim isterseniz arabalarımızı. Karşınızda lüks sedan arabalar bizlerle arkadaşlar. Yanlış duymadınız. Lüks sedanlarla bugün maksimum hız yarışması yapacağız. Günün en hızlı arabasına bakacağız. Volkswagen Arteon'u göreceksiniz Emre'den. Yanında hemen Audi A sekiz var. Çok güzel lüks bir sedanımız. Bayağı bir burada B M W'nin M yedi altmış i modelini görüyorsunuz. İnanılmaz bir araba. Yine burada Maserati'nin Ghibli modeli var. Çok güzel ve sportif bir duruşu var. Burada Volvo S altmış bizler olacak. Yanında Hyundai Sonata var arkadaşlar. Baldi kullanacak. Çok mutlu bunu kullanacağı için. Burada Mercedes S beş yüz bizlerle olacak. İnanılmaz güçlü bir araç. Ve burada ise Bentley Flying Spur diye bir modeli arkadaşlar. Bentley'in çok çok güzel bir araç. Bentley Flying. İlk olarak ben başlayacağım. S altmışı bugün ben aldım arkadaşlar. Maksimum hız yarışması başlıyor. Sizin favoriniz hangisi? Yorumlarınızı yazarsınız. Günün en hızlı arabasını birazdan belirleyeceğiz abi. Önce S altmışla ben başlayacağım. Maksimum hızımı yapmaya çalışacağım. Bu parkurda amaç en yüksek hıza ulaşmak derken başladım. yetmiş, seksen, doksan ve yüz kilometreyi geçtim. Çok hızlı bir şekilde yüz otuz, yüz kırk oldu, yüz elli oldu. Volvo S altmışta şu an için en iyi olmaya çalışacağım ve en hızlı olmaya çalışacağım arkadaşlar. yüz doksan oldu. yüz doksan beş, iki yüzü şu an için gördük. Çok rahat bir şekilde. Bakın hiç zorlanmadı arkadaşlar Volvo S altmış. iki yüz on kilometreye ulaştık ama bugün çok güçlü arabalar var. iki yüz ellinin aşağısı çok sıkıntı. Onu söyleyeyim sizlere. iki yüz on beş, iki yüz on altıyı gördüm. Full gaza basıyorum abi. Ayağımı hiç gazdan çekmedim. iki yüz on sekiz oldu. iki yüz on sekiz oldu. iki yüz on yedi düştü biraz önce. iki yüz on sekizi gördük. Maksimum hızım sanırım Volvo S altmışta iki yüz on sekiz olacak gibi duruyor. Henüz gaza basmama rağmen iki yüz on dokuzu gördü gitti ve hız yavaş yavaş düşmeye başladı. Volvo S altmış iki yüz on dokuz kilometre. Yani aslına bakarsanız çok yüksek bir hız değil arkadaşlar iki yüz on dokuz. Ha, yüksek bir hız ama çok çok yüksek bir hız değil tabii ki. Ama bugün rekabetçi bir hız mı onu bilemiyorum. Yani diğerleri bunu Zorlayacak mı iki yüz on dokuzu? Birazdan göreceğiz. iki yüz on dokuz kilometrelik bir hıza ulaştım ben bugün Volvo S altmış'ta lüks sedan arabalarımızla maksimum hız yarışması yapıyoruz arkadaşlar. Çok güzel bir seri. Maksimum hız yarışması serisi iki yüz on dokuz kilometre ile bitirdim. Şöyle bitiş noktasına doğru ilerliyorum. Daha sonra devam edeceğiz. Güzel bir gün oluyor. Umarım favori arabanız yüksek hızlara ulaşır ve yarışın kazanan olur. Ve S altmışı buraya park ediyorum. O zaman şimdi ikinci arabayla devam edelim abi. Karşınızda Batman var. Arabası Mercedes'in S beş yüz modeli. Abi bu nasıl bir araba? Şuna bakın. İçi gerçekten muhteşem arkadaşlar. Mercedes S beş yüz. Çok güzel bir araba. Gerçekten çok güzel bir araba. Beraber performansına bakacağız. Maksimum hızına bakacağız. iki yüz on dokuz kilometreyi geçmesi lazım. Ve çok hızlı bir şekilde yüzü geçti. Bu araba iki yüz on dokuzu havada karada geçer arkadaşlar. Söylüyorum şimdiden. iki yüz on dokuzu çok rahat geçer bu araba. iki yüzü geçti bile. iki yüz on dokuzu geçti. Yardıra yardıra gidiyor. iki yüz kırk kilometreyi geçti şu an için. Çok güzel S beş yüz. iki yüz elli oldu. Devam ediyor. iki yüz altmış dedi. Ne oluyor böyle abi? Araba yardırdı gidiyor. İnanılmaz bir hıza sahip arkadaşlar. Mercedes S beş yüz, iki yüz yetmiş beş, yetmiş altı, yetmiş yedi, yetmiş sekiz, iki yüz seksen dedik. üç yüzü görür mü bu araba merak ediyorum. iki yüz seksen dört oldu. iki yüz seksen beş, iki yüz doksanı bari görsün. iki yüz seksen beşi gördü, hız düşüyor. iki yüz seksen beşi görebilecek mi tekrardan? Merak ediyorum şu an için. Görmese de fark etmez. iki yüz seksen beş kilometrelik bir rekor geldi. Biliyorsunuz iki yüz on dokuz kilometre ile ben en yüksek hıza ulaşmıştım. Ama Mercedes S beş yüz dedi ki kenara çekil Volvo, ben varım dedi. iki yüz seksen beş kilometrelik çok güzel bir hıza ulaştım. Gerçekten güzel bir hıza ulaştı arkadaşlar Batman. Başarılı bir hızdı. Günün en hızlısı oldu şu an için. iki yüz seksen beş kilometre ile Mercedes S beş yüz. Ne yapıyorsun abi? Sakin ol. Çok hızlı bir araba arkadaşlar. İnanılmaz hızlı bir araba. iki yüz seksen beş kilometre ile günün en hızlısı oldu artık. Yerine geçti. Daha çok araba var arkadaşlar. Daha çok araba var. O zaman hiç zaman kaybetmeyelim ve günün en hızlısını belirlemeye devam edelim. Şimdi Demir Adam'ı izleyeceğiz. Karşınızda Volkswagen Arteon var. Yine lüks sedan arabalarımızdan bir tanesi. Görüyorsunuz abi. Araba gayet güzel. İç tasarım çok güzel. Araba çok güzel. Hızı çok yüksek bir hıza sahip. Bakalım bugün iki yüz seksen beş kilometre hızı geçip günün en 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 hızlısı olabilecek mi bakacağız. otuz, kırk, elli, altmış, yetmiş, seksen, doksan ve yüzü geçtik. Çok hızlı bir şekilde ilerliyor. yüz yirmi, yüz otuz kilometre oldu. yüz kırkı geçti. Çok seri bir şekilde görüyorsunuz abi. Araba çok güzel gidiyor. yüz altmışı geçtik. yüz yetmişi geçtik şu an için. iki yüz seksen beş rekorumuz var. Mercedes S beş yüz arkadaşlar. yüz seksen beş oldu.
Abi bu araba niye gitmiyor? yüz doksan oldu şu an için. Volkswagen Arteon'u izliyorsunuz. yüz doksan ikiyi gördük. yüz doksan üç oldu. iki yüzü bari gör ya. Abi iki yüzü bari gör ya. Arteon. Abi yüz doksan üçü şu an için geçemiyor. İbre sona dayandı ve artık araba gitmiyor. Abi yüz doksan üç kilometrede tıkandı kaldı. iki yüz seksen beş kilometrelik bir rekorumuz vardı biliyorsunuz. Mercedes S beş yüzdü. Çok yüksek bir hıza ulaşmıştı. Henüz Mercedes S beş yüzü geçebilen yok abi. Gördüğünüz gibi. Ve Volkswagen Arteon'da yüz doksan üçü görmüştük değil mi? Yanlış hatırlamıyorum. Aynen yüz doksan üç kilometrelik bir hıza ulaşarak şu ana kadar yarışan arabalar arasında en yavaşı. Evet, beni bile geçemedi. Ben iki yüz on beş miydim, on üç müydüm? Öyle bir şeydim. Çok da önemi yok zaten, geçemedi abi. Zaten geçemedi. Önemli olan bugün en yüksek hıza ulaşan araba olmak, kahraman olmak arkadaşlar. iki yüz seksen beş kilometre ile Mercedes S beş yüz günün hala en hızlısı. Evet, mükemmel bir hızlı gerçekten. Şimdi Arteon finish'e doğru gitsin abi. Diğer arabaların yanına park etsin. Biz de o arada yavaş yavaş diğer araba hazırlığını yapsın. Diğer araba çünkü yarışa başlayacak. Biraz ısınması lazım kahramanımızın. Şu an için Arteon abi hemen, e, benim yanıma park et. Devam devam, düz düz düz, aynen gel böyle, gel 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 gel. S altmış, Mercedes S beş yüz ve Volkswagen Arteon. Günün en hızlısı Mercedes S beş yüz. Bakalım şimdi Thor'un arabası Bentley Flying çok ama çok güçlü bir araba arkadaşlar. Bugün bu arabadan üç yüz kilometre üstü bir hız bekliyorum. Bakın yanlış duymadınız. üç yüz kilometre üstü bir hıza ulaşabileceğini düşünüyorum Bentley Flying'in. Çok güzel bir araba. Bentley başlayacak. Hazır mısınız? Oo, yüzü şimdiden geçti. iki yüz seksen beş kilometrelik bir rekorumuz vardı Mercedes S beş yüzden. Ama bu araba abi ne iki yüz sekseni, üç yüz sekseni bile görecek. Bu ne böyle? iki yüz elli oldu, iki yüz altmış oldu, iki yüz seksen beş rekor vardı. Tıkanmaya başladı araba. Tıkanmaya başladı. iki yüz seksen beşi geçti. Abi olay budur. üç yüz mü? Yok artık. Bentley abi üç yüzü geçti. üç yüz on üç, on dört, on beş, on altı. Mükemmel gidiyor. üç yüz yirmi kilometre oldu şu an için. Bentley Flying üç yüz yirmi yedi kilometre hıza kadar sorunsuz bir şekilde ulaştığını görebiliyorsunuz abi. üç yüz yirmi yedi kilometreyi gördük. Onun dışında henüz bakıyorum abi. üç yüz yirmi yedi, üç yüz yirmi yedi daha yüksek hıza ulaşabilecek mi merak ediyorum. Artık hız düşmeye başladı ve üç yüz yirmi yedi. İnanılmaz ötesi bir hız. iki yüz seksen beş kilometrelik hızıyla Mercedes S beş yüzün hızını geçti. Maksimum hızını bize gösterdi Bentley Flying üç yüz on yedi miydi abi? üç yüz yirmi yedi pardon. üç yüz yirmi yedi kilometre. İnanılmaz bir hız, inanılmaz bir başarı. Thor'u tebrik etmek lazım. Bentley'i tebrik etmek lazım. dört araba arasında en hızlısı Bentley'di ama daha bitmedi. Daha yarışacak güçlü arabalarımız var arkadaşlar. Gene yine çok güzel lüks bir sedanımız Maserati Ghibli karşınızda. Ha tamam, Bentley kadar güçlü değil ama yine de hızını merak ediyorum. Benim tahminim iki yüz elli iki yüz altmış civarı bir hıza rahatça ulaşacaktır arkadaşlar. Bentley Ghibli, Bentley Ghibli ne ya? <laughs> Maserati Ghibli başladı abi. elli, altmış, yetmiş, seksen, doksan ve yüz kilometreyi geçtik şu an için. yüz yirmiyi geçtik. yüz otuz oldu. yüz kırk oldu. yüz elliyi rahat bir şekilde geçtik ama biraz arabanın hızı yavaş geldi bana. Bana yavaş geldi arkadaşlar. yüz yetmişi geçtik. yüz seksene doğru yürüyor. yüz doksan kilometreyi gördük an itibariyle devam ediyor şu an için Maserati Ghibli iki yüz kilometre dedi. Ama biraz yavaş kaldı abi. Biraz yavaş kaldı arkadaşlar. Şu an için rekor biliyorsunuz üç yüz yirmi yedi Bentley Flying. Yani onu geçebilen henüz yok ama, e, Maserati de şu an için yani iki yüz on iki çok az abi. Gerçekten çok az. Ben bu arabadan dediğim gibi iki yüz altmış civarı bir hız beklerdim. Rahat bir şekilde olmasını beklerdim. Ama gördüğünüz gibi iki yüz on ikiyi gördük şu an için. Maserati Ghibli ile artık hızımız da düşmeye başladı. Hız düştükten sonra kolay kolay tekrar hızlanamıyor arkadaşlar. Kaptanı görüyorsunuz. Kaptan biraz daha gitmeliydi ya. Abi Maserati ya. iki yüz elli iki yüz altmış rahat görmesi lazımdı. Ama iki yüz on iki kilometreyi gördü Maserati Ghibli. Günün en yüksek hızına ulaşan arabamız Bentley Flying'ti. Bentley biliyorsunuz üç yüz yirmi yedi kilometrelik hız ulaşmıştı. Onu şu an için kimse geçemiyor. Kimse geçemiyor. Sanırım Thor bugün en hızlı ve en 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 maksimum hıza ulaşan arabanın sahibi olacak gibi duruyor. Bakalım göreceğiz. Belki de Bentley'i biri geçer arkadaşlar. Hiç belli olmaz. Bekleyeceğiz ve göreceğiz. Şu an için Maserati Ghibli diğerlerinin yanına doğru gidiyor. Güzel bir performans geldi diyemeyeceğim. iki yüz on iki düşük bir hızdı arkadaşlar. Ama yine de yarıştı ve tebrik etmek lazım tüm kahramanlarımızı ve arabalarımızı. O zaman biz hiç durmadan devam edebiliriz. Şimdi karşınızda Audi'nin en uzun, en lüks sedanı karşınızda. Audi A sekiz Lounge arkadaşlar. Yani uzun versiyonu A sekiz L diye yazılan uzun versiyonu A sekizin çok güçlü bir araba, lüks bir sedan ve şu an için çıkış başladı. seksen, doksan, yüzü çok hızlı bir şekilde geçti. Abi araba resmen çok çok hızlı gideceğim, birinci olacağım diyor ama bakalım göreceğiz. iki yüzü rahat bir şekilde geçtik. iki yüz on oldu. iki yüz yirmiyi geçtik ama üç yüz yirmi yediyi bu araba hiç geçebilecek gibi durmuyor arkadaşlar. Ama iki yüz elliyi falan görürüz gibi diye düşünüyorum. iki otuzu gördük abi an itibariyle. Devam ediyor performansını Audi A sekiz. Bakalım. Yok abi. Yani ee, A sekiz long, yani hiç long long uzun uzun ama hiç olacak gibi değil. iki yüz otuz altı oldu. otuz yedi oldu. iki yüz otuz yedi kilometrelik hıza ulaştı şu an için, artık hızımız düşmeye başlıyor. iki yüz otuz yediyi gördük. Daha yukarı görebilecek mi? Yok abi, iyice hız düşmeye başladı. Bentley Flying gerçekten yani o nasıl bir rekordu arkadaşlar? üç yüz yirmi yedi nasıl bir rekor öyle? Adam üç yüz yirmi yedi bastı Thor biliyorsunuz ve şu an kimse geçemiyor. Gerçekten kimse geçemiyor ve gördüğünüz gibi Audi A sekiz Long uzun versiyonu A sekizin hiç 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 birinci olma ihtimali kalmadı. Ama yapacak bir şey yok arkadaşlar. Önemli olan yarışmaktı <laughs> deyip kendimizi avutacağız. Ve gördüğünüz gibi artık finish'e doğru gidiyor. Diğer kahramanımız, arabamız bu arada hazırlıklarını yapsın. Çünkü o da yarışacak. Maksimum hız yarışmasına katılacak. Bugün lüks sedan arabalarla maksimum hız yarışması yapıyoruz. altı araba yarıştı. Ve altı arabanın arasında en hızlısı Bentley arkadaşlar. Bentley inanılmaz bir hıza sahip ve çok pahalı bir araba. Çok özel bir araba. Şimdi isterseniz Recep abi izleyelim. Vallahi Recep abi beni biraz e, heyecanlandırdı. B M W'nin M serisinin yedi altmış versiyonu çok güçlü bir araba ve çok büyük ve lüks bir sedan gördüğünüz gibi. Ee, yani ben aslında bu arabanın üç yüzü göreceğini düşünüyorum ama Recep abinin performansına bağlı. Bakacağız. Çok yavaş başladı bu arada. Biraz yavaş başladı. yüzü geçtik. yüz yirmiyi geçti şu an için. yüz otuzu geçtik abi. yüz kırk oldu. yüz elli kilometre ulaştı. Kırmızıyı çok erken yaktı ya. Abi o kırmızı çok hızlı erken yandı ya. yüz yetmiş oldu. Abi bu arabanın şu an iki yüz elliyi geçmesi lazımdı. Recep abide bir tuhaflık var. Abi bas gaza, korkma abi. Abi korkma, bas gaza. yüz seksen sekiz, yüz doksana bile göremedik. Bak yüz seksen dokuzda kaldı araba. Abi niye böyle oldu? Ya yüz doksan oldu bu arada, yüz doksan bir oldu, yüz doksan iki oldu. Bu arabanın var ya havada karada üç yüzü görmesi lazımdı. yüz doksan beşi gördü, artık hız da yavaş yavaş düşmeye başladı. Gerçekten sıkıntı. Yani üç yüzü görür dedik, rezil olduk resmen. yüz doksan beş ne abi ya? yüz doksan beş nedir arkadaşlar? B M W'nin M yedi altmış serisi için yüz doksan hiçbir şey. Gerçekten hiçbir şey. Ama gördüğünüz gibi Recep abi bugün çok iyi bir performans gösteremedi. Güzelim arabayı mahvetti diyebilirim. yüz doksan beş kilometre ile günün en yavaşı mıydı? Herhalde en yavaşı oldu. Belki de en yavaşlarından biri oldu. Yani B M W'den hiç beklenmedik bir performans geldi. Gerçekten kötüydü arkadaşlar. Çok daha iyisini yapmalıydı Recep abi. Ama gördüğünüz gibi durum ortada. B M W yedi altmış ve Recep abinin performansı hiç iyi değildi. Gerçekten üzüldüm. Yani Recep abi için üzüldüm. Daha iyisini yapabilirdi ama olmadı. B M W yedi altmış yüz doksan beş kilometrelik hızla günün en yavaş Evet, en yavaş oldu. Gülmeyelim. Recep abi üzülmesin. Şu an hiç konuşmuyor çünkü. Bayağı üzgün. yüz doksan beş kilometre ile günün en yavaşı oldu Recep abi. Biz bugün en yavaşı değil Recep abi, en hızlıya bakıyoruz aslında. Sen yanlış anlamışsın olayı. Neyse. Gördüğünüz gibi toplam yedi arabanın en hızlısı biliyorsunuz. Ama en son yine açıklayacağım. Son arabamızı izleyelim. Baldi dostum, yani çok şansın yok. Yani ne bileyim, Bentley varken Sonata'nın Bentley'i geçme ihtimali var mı sizce? Tabii ki yok arkadaşlar. Ama Baldi bir sürpriz yapabilir mi? Hiç belli olmaz Baldi'nin işi. Göreceğiz abi. Aman abi. Hyundai Sonata karşınızda arkadaşlar. Çok güzel bir araba ve çıkış başladı. Hyundai Sonata. Dikkat etmesi lazım sadece. Çok dikkat etmesi lazım hem de Hyundai Sonata'nın şu an için hızlı bir şekilde ilerliyor. yüz yetmiş, yüz seksen, yüz doksan kilometreyi rahat bir şekilde geçti. iki yüz oldu şu an için. Abi bu araba gidiyor ha. iki yüz, iki yüz üç oldu. Gidiyor araba. Vallahi gidiyor. İyi gidiyor hem de. iki yüz beş oldu. iki yüz beş kilometreyi rahat ulaştı abi. iki yüz beşi gördük. O bir net ama şu an için pek de hızlanabilecek gibi durmuyor. iki yüz beşten sonra iki yüz beşi yine gördük. Çıkar mı abi bir daha? Bir, bir, bir atak daha Baldi. Gaza bas abi. iki yüz beş yok abi. iki yüz beşi görüyor düşüyor. Görüyor düşüyor. Yine gördü düştü. Gördü kaldı bu sefer. iki yüz altı oldu. Çok güzel. iki yüz altı, iki yüz beş. Yani daha iyi olabilirdi. Ama maalesef diyoruz. iki yüz altı kilometrelik hıza ulaştı Baldi bugün Hyundai Sonata ile. Dediğim gibi daha iyisi olabilirdi arkadaşlar. Daha iyisi olabilirdi ama maalesef diyoruz. Maalesef Hyundai Sonata'nın performansı Baldi ile iki yüz altı kilometre. Keşke daha hızlı olsaydı ama yine de her halükarda Bentley Flying'i geçme şansı bulunmuyordu. Ama Baldi'yi tebrik etmek lazım. Yine de yarıştı arkadaşlar. Pes etmedi. Yine de yarıştı. Yine de elinden gelenin en iyisini yaptı. Önemli olan da bu. Önemli olan bu arkadaşlar. Şu an için Baldi finish noktasına doğru gidiyor. Artık yarışacak başka arabamız kalmadı bugün arkadaşlar. Toplamda sekiz tane lüks sedan araba ile maksimum hız yarışması yaptık bugün. Sonucu biliyorsunuz değil mi? Bilmeyenler var mı? Evet var var var. Bilmeyenler evet. Sen bilmiyormuşsun, anladım. Ve bugünün en hızlısını açıklama zamanı geldi. üç yüz yirmi beş miydi abi? yirmi beş ya da yirmi dokuz. yirmi beşti. üç yüz yirmi beş kilometre ile Bentley Flying Thor'un arabası, şu ortada gördüğünüz kırmızının benim arkamdaki araç günün en hızlı arabası oldu. Thor'u tebrik ediyorum öncelikle. Daha sonra tüm kahramanlarımızı tebrik ediyorum. Çok güzel bir heyecanlı bir yarıştı bugün Maksimum Hız yarışmasında. Güzel anlar yaşandı. Umarım favori arabanızı yazmışsınızdır ve videomuzu beğenmişsinizdir. Videomuzun sonuna geldik. Sonraki videolarda görüşmek üzere.